İlkokuldan lise sona kadar 18 milyon evladı olan bir milletiz biz yani. Peki bu 18 milyon gencimizden ne kadar acaba öyle Kur'an-ı Kerim okuyabiliyor acaba? Ne kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i, onun etrafındaki sahabelerini biliyor? Ne bileyim, Avrupa'nın filan takımının futbolcularını say desen takır takır sayıyor, bakıyorsun. 5-6 yaşındaki çocuk bile. Bir arkadaşımız söylüyordu geçenlerde diyor, bir liseye gittim diyor. Böyle biraz da kendisi o mahfillerde çok güzel diyalog kurabilen bir genç arkadaşımız. Tabii gençlerin ilgisi tabiidir yani böyle oyunlara vesaire. Soruyorum diyor, bakıyorum diyor, herkes 11'leri sayıyor. Sonra ne güzel dedim ya, hafızalarınız çok kuvvetli maşallah yani. Hem ülkenin içinden hem ülkenin dışından böyle nice 11'leri sayıyorsunuz. 4 tane de sahabe söyleyebilir misiniz? Hulefai Raşidin'i parmak kaldıran yok. Öğretmediyseniz nereden olacak yani? Onun için yani neyi öğreneceğimizi, neyin öğrenileceğini, neyin öğretilmeyeceğini veya hangi şeyin önce öğrenilmesini gerektiğini müminler olarak iyi düşünmek ve hizmet dediğimiz işte bunları gündeme almak, belki bu yollarda, kapılarda zorlamak gerekiyor.